Koşa koşa geldim. Vallahi ders olsa gelmezdim ya işte. İşte. Edixor'un editi var. İzleriz izleriz izleriz. Edixor edit yapmış MLBB sanırım. Ona bir bakarız. Abi vlog'daki dondurmacı çocuk çok yakışıklıydı. Keşke Instagram'ını yukarı yazsaydın. Yok aman ya. İşimiz gücümüz yok. Vlog'daki dondurmacı çocuğun. Ya kesin o Koreli'ye benzeyen çocuğu diyor değil mi? Ya siz var ya siz. Bebeler.
21 Ligde de şu an
Ne anlatıyorsun Sait? Ne anlatıyorsun lan? Dondurmayı biz nerede yedik ki? Oğlum dondurmayı biz burada bir yerde yedik.
Kanka tutsana bak. Beyaz
Şöyle yapalım. Buradaki bebeği mi diyorsun? Niye açılmadı 20.30'da? Açık.
Sait beyaz çikolata
Şu bebek yüzünü bile görmüyorsunuz ki.
istedi. Ben de dark chocolate güzel
Ya yavrum, kardeşim. Minik kardeşim benim. Adamın yüzünü bile görmedin. Sadece Koreli saçı var diye çocuğa aşık mı oldun?
duruyordu ha.
Hayır hayır.
Niye? Ben de beyaz çikolatanın tipine bakayım, anlayacağım şimdi.
Beyaz çikolata yiyenler ağzı tadını biliyordur.
Yuh be.
Thank you.
Tam nesi sen biliyor musun? Tam bak. Ya sakın dalga geçiyormuş gibi düşünme. Sen 13-14 yaş. Tam böyle işte K-pop, BTS tayfanın böyle yeni üyelerindensin. Dalga geçmek için söylemiyorum bunu.
Oh. Kamerayı benim tutsana bana. Oha, içinde şey var lan bunun. Çikolatalı külahı var. Önce külah. Wow.
<laughs>
Oh my god man. Kanka su almadık ya. Bu Antep fıstıklı ama double olan. Oo, bayağı iyiymiş lan.
Yam yam gibi sadece yemek yemişiz vlogda. Bir de vlogda şunu fark ettim. Her yaptığımız plan iptal oluyor. İzleyenler zaten onu fark etmişler. Her yaptığımız plan iptal. Diyoruz ki şunu yapmaya gidiyoruz. Tak iptal oldu. Tak anlık plan değişimi. Mis gibi oldu ya. Arkadaşlar plan iptal. Plan iptal. Aleykümselam. Abi dışarıda sigara içilmiyor mu? İçiliyor. Niye içilmesin ya? Abi bomba imha videosu çekecektiniz. İkna etti mi? Çektik çektik bitti.
Kısaydı vlog. Yo amına koyayım. Daha ne kadar olsun vlog ya. Zaten 54 dakika şu an ortalaması 20 dakika izlemiş millet. Yam yam gibi 50 dakikanın 20 dakikasını full ortalama izleyici izlemiş. Daha 54 dakika vlog mu olur oğlum? Vlog dediğin 20 dakika oluyor, 25 dakika oluyor. Daha ne olsun ya? Otelde sıkıntı. Oğlum otelde şu yan odadaki bebeler var ya. Şu nasıl peki arkadaşlar, şu. Asıl tespitimin bu olduğunu düşünüyorum. Videonun en iyi tespiti.
Buraya. Bak Beskok bile yarışıyor hadi. Gopistan saatte Beskok'un çiftleşmesi gibi.
<laughs>
Birazdan Sait'i gönderiyorum buraya. Bak Beskok bile yarışıyor hadi. Gopistan saatte Beskok'un
Oğlum aynısı değil mi amına koyayım? <laughs> Birebir ya. Direkt aynı tip. Mükemmel tespit. Direkt aynısı. Direkt ya. <laughs> Ay. Abi spoiler ya. Ne spoiler'ı? Gidin izleyin ya vallahi Allah siz de. Ya abi falımda çekik gözlü birisi çıktı. Okulda da öyle biriyle karşılaştım. Her yerde onu görüyorum. Hemen konuş o zaman. Falında çıktıysa çünkü %100 yani demek ki kaderin. Kesin konuş. Hemen konuş onunla. Merhaba de, sohbet et, muhabbet et. O çünkü kaderin artık o falda çıktıysa önemli yani. Ece'nin 17. ayını elemiş, hoş geldin. Geç mi kaldık? Yo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Abi ders çalışıyorum, çok güldürme. İçerik yoktu, keşke Harry Potter'a falan gitseydiniz. Content, içerik plan yok Mert. Content işte doyasıya yiyoruz kanka. Bizim içeriğimiz bu. Ama sen, bizim contentimiz doyasıya yemek yemek yurt dışında. Gezip yalandan dümenden bir iki yer görüp yemek yani. Olay bu. Her türlü lezzeti denedik işte aklına gelebilecek. Marketlerden, oralardan, buralardan, atıştırmacılıklardan. Bir tek Harry Potter'a gidecektik. Harry Potter'a gidemedik. O kadar. Harry Potter'da 2 hafta önceden bilet aramaya başladık. Yoktu kardeşim. Yok. Feci dolmuş. Yani nasıl bu kadar hızlı doldu anlamadım. Müze.
Müze bize göre değil çok ya. Müze, bir tek müze şeyde gidecektik biz. Louvre Müzesi'ne gidecektik Fransa'da. Bir de Fransa'da şeye çok gitmek istiyorduk. Yeraltı mezarlığı. Oralara gitsek haklısın. Ama ben sana şöyle söyleyeyim. Bence İngiltere'de de böyle devasa, efsane, şöyle böyle benim ilgimi çekecek bir yer yok. Benim burada ilgimi çekecek yer en fazla Harry Potter Müzesi'dir. Bir de onun dışında herhalde bir de Lego Mego bir şeyim var. Biz asıl evet diğer müzelere gidemedik. Mert seninle 1 Temmuz'da Baby Metal konserine gidelim. Biletler benden. Gidelim seninle. Ben metal dinlemiyorum ki kanka. Ben dinlemiyorum. Chatten bul birini gidin beraber ya. Abi yemek harici tek etkinlik maçtı lan. Nasıl tek etkinlik maç ya yemek harici? Saçmalamayın siz de ya. Önemli olan buraları gezip dolaşmak. Sokakları görmek. Al. Al sana birinci etkinlik. Normalde alışveriş de vardı. Alışverişi yetiştiremedik bir tek. Onun dışında yemek yerlerine gittik. Ne yapacağım zaten ben size gidip müzeye götürüp. Evet arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz bu kadim eser gerçekten çok büyük. Geçmişi ve geleceği birleştiren şahane bir, nadide bir parça falan. Benden zaten böyle bir anlatım bekliyorsanız ben öyle bir insan değilim oğlum. Londra'da ne yapacağız işte? O kızlar neydi? O kızlar herhalde arkadaşlar kadın sütüyle alakalı. Hani kadın sütünün fazla gelmesi mi, az gelmesi mi, yetersiz gelmesi mi? Ya kadın vücudu ve kadın sütüyle alakalı bir eylemdi o. Memelerine müzik aleti gibi bir pompaymış o ama herhalde. Müzik aletine benziyor uzaktan. Yani herhalde süt pompası. Süt pompası. Onu da elindeki varil almışlar ellerine. Ve o varillere süt koymuşlar. Bir de şeylerini boyamışlar. Vajinalarını da boyamışlar. Ama eylemin konseptini anlama. Herhalde kadın bedeniyle alakalı bir şey de isyanı bilmiyorum tam. Yani sütle alakalı süt anlamadım. Süt yetersizliği mi ne anlayamadım orayı yani.
Ay iyi yayınlar. Vlog şahane olmuş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Meme kanseriyle alakalı olabilir. Ha bak belki öyle bir şeyle de alakalı olabilir. Fazla emzirmeden mi acaba öyle bir şey oluyor da? Reis biraz daha İngiliz yemekleri olsaydı daha iyi olurdu ama videoyu yarrağına sağlık diye bir şey mi olur kardeşim? Bu nasıl bir tebrik mesajı ya? Yarrağına sağlık ne demek ya? <laughs> Tövbe tövbe. Kadın vücudunun makine gibi görülmesiyle alakalı olabilir. Ama hayır. O zaman vajinalarını niye kırmızıya boyuyorlar? Makinayla ne alakası var vajinanın kırmızı olmasının? Kadınlıkla alakalı bir şeye dikkat çekmeye çalışıyor onlar işte. Herhalde meme kanseri falan bir şeyle bilmediğim konu olduğu için ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Bak burası. Ha bak.
Çıplak mı kanka? Kadınlar çıplak Sait. Ananı sikeyim, ne oluyor? Ne oluyor kanka burada? Neye denk geldik oğlum biz? Kadın hamile falan, bunlar herhalde bir şey yapıyorlar ya.
Bak kadınları gördünüz mü?
Ne ki bu ya? Bekleyelim, ben çok merak ettim kanka ne oldu? Gel bekleyelim. Ne bu, isyan falan mı ne lan? Ne? Bir şey.
Bak kadınlar böyle durup sonra yürüyüşe gittiler. Sonra Instagram'dan biri attı bize reelsini. Utku mu ne attı? Bayağı ablalar eyleme gitmişler. Böyle duruyorlar, ondan sonra eyleme gittiler buradan sokağa doğru. Meme kanseri farkındalık haftasıydı. Ha, tamam, okey. Demek ki onunla alakalı. Hadi başlayalım yayına. Londra'ya gittiniz mi? Gittik. Bak Serapenti'ye Google'a yazıyorsun amına koyayım Londra'da nereye gidilir diye. Burada da biliyormuş gibi yazıyorsun bize amına koyayım. Şuna gittiniz mi, buna gittiniz mi? Toksik bebe. Başlatıyorum. Haydi. Rraenee ile MLBB canlı yayın etkinliği komik anlar. Kick chat ile demiş Edixor.
Arkadaşlar ok atma yarışması çok özel bir yarışma.
Hazır mısın?
Hayır ya. Hayır ya.
Ben bitireyim o zaman. Hadi. İzle.
Hadi Mert, hadi oğlum.
Ama arkadaşlar, ben sert çekiyorum diye mi ne bir sikimse bu çektiğim 5 kere üst üste seker mi ya?
Ne oldu abi?
Yok oluyor, yok oluyor.
Ne oldu abi?
Misklik.
Oğlum böyle bir şey olamaz ya.
Kanka.
Okeyim, utandık.
Ama o Güzel baba, eline emeğine sağlık.
Allah belasını vermesin.
Çek şu utanç kaynağını çek.
Çektim çektim, yakın çekim yaptım.
Şu yüz karasını çeker misin? Bizi temsil eden adama bak. 4 kere yere düşürdü oku. Konuşma lan. Sanki sekti de ondan sekti.
Evet. Mesela sen olsan.
Tanıyoruz. Ben olsam kaçırmazdım.
Geç karşıma geçsene lan.
Benim genlerim onu kaçırmama izin vermezdi.
Pekala.
AK Parti bayrağı değil mi?
Papaz bayraklarını
<laughs> Salak. Ben orada bir de duymadım, sonradan söylediler bana ya.
görüyorsunuz.
Lazona kamerayı al.
Kanka kamerayı ben nasıl tutacağım?
Baba nasıl kasılıyor, nasıl kasılıyor, nasıl kasılıyor?
Telefondan chat lazım bize.
Baba! <laughs> Kamerayı görünce nasıl kasılıyor?
Bacaklarına bırakır domdom. Kirazlık safari.
Ya bir de bakış falan atıyor.
Ben çok kasıldım. Ben çok kasıldım. Başka çekecek bir yerim yok. Al ver şunu. Beni niye çekiyor? Test yapıyorum test.
Çevirsene kanka, normal kamerayı çevirsene ama niye kendine çeviriyorsun?
Kanka nerede?
Kendine çevirsene, sen niye tribe giriyorsun?
Ben şöyle...
Çevir, çık, tıkla.
<laughs> Ben de bunu fark ettim. İnadına buna çevirttiriyorum ya.
Bak oğlum. Ya kanka.
Lazona bizi fotoğraf çeksen, bırak şu telefonu.
Benim iki elim dolu şu an.
Bırak şu eli ayağı titriyor oğlum, çok komik lan.
Kızardı.
<laughs> Sanki yayını biz yapmıyoruz da Lazona yapıyor.